Merhaba, bugün sizinle özel bir yolculuğa çıkıyoruz. Yahya Türkeli'nin YOSİ Kayıp Gezegenden Gelen Çocuk kitabından bazı alıntılar üzerinden ilerleyeceğiz. Elimizdeki bu kaynaklar Kayıp Gezegen 2. Dünya'dan gelen Yosi adında uzaylı bir çocuğun dünyadaki maceralarını, özellikle de ikiz kardeşler Arhan ve Defne ile yaşadıklarını anlatıyor. Amacımız sadece hikayeyi takip etmek değil aslında. Yosi'nin gözünden kendi dünyamıza bakmak istiyoruz biraz. Yani toplumsal yapımız, teknolojiyle ilişkimiz, hatta tarihimiz bunlara dair neler düşündürüyor onu anlamaya çalışacağız. İlk bakışta bir çocuk kitabı gibi duruyor belki ama satır aralarında yetişkinler için de epey düşündürücü nokta var gibi geldi bize. Hadi gelin bu farklı bakış açısını birlikte biraz deşelim. İlk olarak Yosi'nin geçmişini bir hatırlayalım, değil mi? 2 yıl önce gelmişti Kayıp Gezegen 2. Dünya'dan. Arhan ve Defne'nin ailesiyle kalmıştı, okula bile gitmişti onlarla. O ilk ziyaretten neler kalmıştı aklımızda? Ne?
Hediyeler değil aslında. Aynı zamanda Yosi'nin geldiği yerin teknolojik seviyesine dair küçük ama somut ipuçları. Yani bir çocuğun getirebileceği şeyler ama bizim teknolojimizin biraz ötesinde.
Doğru.
Bu da hemen o iki dünya arasındaki farkı hissettiriyor bize.
İşte bu farklar Yosi'nin dünyaya dair gözlemleriyle daha da netleşiyor sanki. Mesela atmosferin katmanlarını anlatırken sorduğu soru çok düşündürücü. Troposfer, stratosfer falan. Bunları anlatıyor ve sonra diyor ki, insanlar bu yapıyı biliyorlarsa neden atmosfere zarar vermeye devam ediyorlar?
Çok yerinde bir soru.
Ozon tabakasındaki delinmeye dikkat çekmesi, bu basit bir çocuk merakı değil, bayağı doğrudan bir eleştiri aslında.
Kesinlikle ve bu eleştirel bakış kaynak kullanımı konusunda daha da belirginleşiyor. Yosi şunu anlayamıyor. İnsanlar neden bu kadar çok kaynağı silahlanmaya harcıyor? Neden birbirleriyle savaşmak için kullanıyorlar bunu?
Mantıklı gelmiyor ona.
Gelmiyor tabii. Onun gezegeninden bakınca bu kaynaklar eğitime, bilime, sanata harcansa dünyadaki açlık, yoksunluk gibi temel sorunlar belki de çözülebilir. Bu düşüncesi ilk ziyaretindeki o aşırı kazanma hırsı gözlemiyle de çok tutarlı. Yani bir çocuğun ağzından duyduğumuz bu saf ama derin sorgulama bizim kanıksadığımız, normal gördüğümüz pek çok şeyi sorgulamamıza neden oluyor aslında.
Peki ya onun geldiği gezegen, Kayıp Gezegen 2, Dünya, orada işler nasıl yürüyor?
Tam bir zıtlık mı söz konusu? Kaynaklarda anlatılanlara göre evet, oldukça farklı bir yapı var. Mesela tarım gibi fiziksel güç gerektiren işleri tamamen robotlar hallediyormuş.
Vay canına. Peki insanlar ne yapıyor o zaman?
İşte orası ilginç. İnsanlar daha çok sanat, edebiyat, müzik gibi yaratıcı alanlara yönelmişler. Sağlık sorunlarının çözümüne kafa yoruyorlar. Eğitimde öğrencilere ilham verecek yöntemler geliştiriyorlar. Bilimsel araştırmalar yapıyorlar. Yani sanki insan zekasının ve duygusal derinliğin daha ön planda olduğu bir toplum modeli çiziliyor gibi.
Çocuk yetiştirme ve eğitim sistemi de acayip farklıymış ama.
Yani laboratuvarda döllenme, çocukların daha çok bakım evleri ve yatılı okullarda büyümesi, aileler yılda sadece birkaç kez ziyaret ediyormuş. Bu size nasıl geliyor? Biraz soğuk, mesafeli değil mi?
İlk duyunca bize çok yabancı geliyor tabii. Hatta duygusal olarak biraz mesafeli dediğiniz gibi soğuk bile gelebilir. Ama bir yandan da şöyle bir şeyden bahsediliyor. Bilgiyi sınavlarla ölçmek yerine doğrudan hafızaya kopyalıyorlarmış.
Nasıl yani? Doğrudan yükleme gibi mi?
Öyle anlaşılıyor. Bu belki verimlilik ve eşitlik açısından onların toplumunda işleyen bir model olabilir. Kim bilir. Ama bizim aile merkezli, o sıcak duygusal bağları öne çıkaran yapımızla kıyasladığımızda bireysellik ne durumda, aidiyet hissi nasıl gelişiyor, duygusal zeka nasıl etkileniyor, bu konularda soru işaretleri uyandırıyor tabii.
Kitap net bir yargı sunmuyor galiba bu konuda.
Hayır, sunmuyor. Sadece bu farklılığı ortaya koyuyor ve bu karşılaştırma aslında bizim kendi sistemimizi, kendi değerlerimizi de sorgulamamıza yol açıyor ister istemez.
Anladım. Peki, şimdi Yosi'nin bu ikinci ziyaretinin asıl amacına gelelim. Yani Türkiye'deki maceralarına. Arhan ve Defne de katılıyor ona. Listeleri bayağı kabarık. Kapadokya, Ağrı Dağı, Aspendos, Pamukkale, Göbekli Tepe, Efes. Bayağı kapsamlı bir tur.
Evet, bayağı iddialı bir liste.
Bu yolculuk sadece turistik bir gezi değil anladığım kadarıyla. Aynı zamanda Yosi'nin yeteneklerini o farklı bakış açısına daha yakından görme fırsatı da sunuyor. Kapadokya ile başlayalım mı? Orada neler yaşanıyor?
Kapadokya'da ilk dikkat çeken şey, Yosi'nin o teknolojik bilgisiyle tarihi dokunun bir araya gelmesi. Mesela sıcak hava balonu arızalanıyor.
Evet, o ilginçmiş.
Pilot bile tam anlayamazken Yosi anında teşhisi koyuyor. Helyum gazı eşit püskürmüyor. Bu, onun geldiği yerin teknik altyapısını gösteriyor. Ama hemen ardından peri bacalarını incelerken sadece doğal bir oluşum olmadığını, çağlar boyunca insanlar yaşamıştır buralarda diyerek tarihi önemini vurgulaması da ilginç. Yani hem teknoloji hem tarih.
İkisi bir arada. Sonra yeraltı şehrini geziyorlar. O dar tünellerdeki deneyimleri nasıl anlatılmış?
Orası daha çok atmosfer odaklı anlatılmış. Defne'nin bir sözü var, adeta tarihin derinliklerinde yolculuk ediyorum diyor. O hissi çok iyi özetliyor bence. Farklı tünellere giriyorlar, yüzyıllar öncesinden kalma çanak çömlekleri, yaşam alanlarını görüyorlar. Yosi'nin rehberliğinde sadece bakıp geçmiyorlar, adeta o tarihi içlerine çekiyorlar.
Güzelmiş. Bir sonraki durakları Ağrı Dağı. Burada daha çok doğa ve biraz da macera var sanırım, değil mi?
Evet, Ağrı Dağı bölümünde hem fiziksel zorluklar var hem de Yosi'nin yine o eleştirel gözlemleri devam ediyor. Kamp kurdukları yerde müthiş bir kekik kokusu var, gelincik tarlaları falan, çok güzel tasvirler.
Ama Yosi yine bir kıyaslama yapıyor galiba.
Aynen öyle. Hemen diyor ki, sizin yayla ve dağlarınız bomboş, ağaç yok denecek kadar az.
Bu kendi yemyeşil gezegeniyle yaptığı bir karşılaştırma tabii ve aslında ekolojik bir eleştiri de içeriyor.
Defne'nin cevabı da manidar ama.
Evet, Defne de dünya savaşlarla yakılıp yıkıldı diyor. Bu da bizim hani acı tarihimize bir gönderme aslında. İki farklı gerçeklik çarpışıyor o anda.
Bir de Arhan'ın tehlikeli bir an yaşadığı anlatılıyor orada. Yosi kurtarıyor galiba.
Aynen. Buzda kayıp düşüyor Arhan. Yosi inanılmaz bir hızla ve beceriyle batonlarını kullanarak onu son anda yakalıyor. Arhan'ın Hızır gibi yakaladı demesi çok güzel. Hem Yosi'nin o sıra dışı yeteneklerini vurguluyor, hem de bizim kültürel bir deyimimizle durumu özetliyor.
Zirveye ulaşıyorlar sonra, manzara falan.
Evet, zirveye 5137 metre ulaşıp manzaranın tadını çıkarıyorlar. Ama dönüş yolunda da ilginç bir şey var. Iğdır Ovası ve Nuh Tufanı efsanesi hakkında yapay zeka aracılığıyla bilgi ediniyorlar.
Aa, yapay zeka mı?
Evet, Yosi'nin aracındaki yapay zeka anlatıyor. Kutsal kitaplardaki anlatımlar, Gılgamış Destanı, geminin Cudi'ye mi yoksa Ağrı'ya mı oturduğu teorileri, mitoloji ile coğrafyanın nasıl iç içe geçtiğini gösteren güzel bir bölüm. Sonra Tuzluca tuz mağaralarını da ziyaret edip Ağrı bölümünü bitiriyorlar.
Çok ilginç. Peki Aspendos ve Pamukkale'ye geçelim. Orada bambaşka bir yetenek ortaya çıkıyor anladığım kadarıyla. Zihinsel zaman yolculuğu, bu kısım bayağı merak uyandırdı bende.
Kesinlikle orası kitabın en fantastik ve ilgi çekici bölümlerinden biri bence de. Aspendos'ta önce Almanya'dan gelen kuzenleriyle karşılaşıyorlar. Cihan dayı Yosi'nin görünümünden biraz şüpheleniyor hatta nereli bu çocuk diye soruyor falan. Sonra Yosi diyor ki hadi el ele tutuşun, gözlerinizi kapatın. Ve bir anda herkesi o antik tiyatronun en canlı günlerine götürüyor. Zihinsel olarak tabii.
Ve ne görüyorlar?
Herkes farklı bir şey görüyor ve anlattıkları çok canlı. Kraliçeyi gören var, palyaçoları izleyen çocukları gören var, gladyatör dövüşlerini görenler var. Herkes kendi kişisel deneyimini yaşıyor sanki. Bu sadece tarihi bilgi almak gibi değil, adeta tarihi yaşamak gibi bir şey. Cihan dayı bile inanılmaz geçmiş tarihi yaşamış oldum resmen diyor. Deneyimin etkisi çok güçlü.
Aynı şeyi Pamukkale'deki Hierapolis Antik Tiyatrosu'nda da yapıyorlar. Orada da Kleopatra'yı görüyorlar galiba.
Evet, orada Defne, Kraliçe Kleopatra'nın o meşhur antik havuza gelişini görüyor. Ama tam Kleopatra yüzmeye başlayacakken Yosi onu uyandırıyor.
Neden?
İşte orası daha da ilginç. Yosi diyor ki, senin göremediğini Arhan görmüştür. Ve gerçekten de Arhan, Kleopatra'nın havuzda yüzüşünü anlatmaya başlıyor.
Yani Yosi kimin neyi gördüğünü biliyor mu?
Aynen öyle. Bunu da akıl okuma yeteneğine bağlıyor. Bu detay önemli bence. Yosi'nin yeteneklerinin sadece fiziksel olmadığını, zihinsel hatta belki de empatik boyutları olduğunu gösteriyor.
Ve bu zaman yolculukları o tarihi mekanları sadece taş yığını olmaktan çıkarıp yaşayan, nefes alan yerler haline getiriyor okuyucu içinde.
Çok etkileyici gerçekten. İstanbul gezisine gelelim. Orası daha modern zamanlara bir dönüş gibi ama orada da dramatik bir olay yaşanıyor sanırım, değil mi? Kapkaç olayı.
Evet, İstanbul'da önce klasik turistik yerler var. Ayasofya, Topkapı Sarayı, Yerebatan Sarnıcı, Ayasofya'nın o sürekli değişen kimliği, kilise, cami, müze, tekrar cami, Topkapı Sarayı'ndaki yaşam, bunlar hakkında kısa bilgiler veriliyor ama asıl olay dediğin gibi Yerebatan Sarnıcı çıkışında oluyor. Defne'nin telefonu çalınıyor, bir kapkaççı kapıp kaçıyor.
Eyvah!
Yosi tabii inanılmaz bir hızla, ışık hızıyla adamı yakalıyor. Ama sonra beklenmedik bir şey yapıyor.
Ne yapıyor? Polise mi teslim ediyor?
Hayır, telefonu geri alıyor ama adamı polise teslim etmek yerine serbest bırakıyor.
Serbest mi bırakıyor? Neden peki? Gerekçesi neymiş?
Gerekçesi şu: herkesin hatası olabilir, pişmanlık ikinci bir şans demektir diyor. Bu bizim alıştığımız adalet anlayışından çok farklı bir yaklaşım tabii.
Evet, oldukça farklı. Cezalandırma yerine affetme.
Aynen. Affetme ve pişmanlığa bir şans verme odaklı bir felsefe. Bu Yosi'nin geldiği toplumun genel bir değeri mi yoksa sadece onun kişisel görüşü mü? Kitap bunu açık bırakıyor. Ama bizi kendi adalet ve ceza anlayışımız üzerine ciddi ciddi düşündürüyor bence.
Kesinlikle düşündürücü. Kız Kulesi ziyaretinde de yine efsaneler ve zaman yolculuğu devreye giriyor sanırım.
Evet, Kız Kulesi'ne vapurla geçiyorlar. Yosi orada kulenin tarihini anlatıyor önce. Atinalı general, Bizans İmparatoru, Osmanlı gözetleme kulesi falan. Sonra yine o zihinsel zaman yolculuğuyla efsanelere dalıyorlar. Defne, Galata Kulesi'nin Kız Kulesi'ne olan aşkını ve Hezarfen Ahmet Çelebi'nin ona mektup taşıma hikayesini görüyor. Arhansa, o meşhur yılan tarafından sokularak öleceği kehanet edilen prensesin hikayesini görüyor. Bu efsaneler zaman yolculuğuyla birleşince mekanlara bambaşka bir ruh katıyor.
Yani mekanlar sadece taş, duvar olmaktan çıkıp hikayelerle canlanıyor adeta.
Aynen öyle. İstanbul'un sadece binalardan ibaret olmadığını, içinde yaşayan binlerce yıllık hikayelerle dolu olduğunu hissettiriyor bu anlatım.
Son durak Göbekli Tepe. Burası zaten başlı başına bir gizem. Oradaki deneyim diğerlerinden biraz farklı mıydı peki? Daha mı tekinsizdi?
Evet. Göbekli Tepe'deki zaman yolculuğu biraz daha farklı, daha tekinsiz ve hatta ürkütücü diyebiliriz. Yosi baştan uyarıyor zaten. O insanları saklanarak izleyin, sizi fark etmesinler. Bu bile gerilimi arttırıyor.
Neler görüyorlar peki?
Defne ayin yapan yarı çıplak insanlar görüyor ama tam o sırada içlerinden biri Defne'yi fark ediyor ve kovalamaya başlıyor. Defne büyük bir korkuyla uyanıyor o yolculuktan. Arhan ise kendi aralarında kavga eden bir grup insan görüyor. Yani daha ilkel, daha vahşi, daha bilinmez bir döneme ait görüntüler bunlar.
Bu deneyim Göbekli Tepe'nin gizemine nasıl bir boyut katıyor sizce?
Bence şöyle, Göbekli Tepe'nin o 12 bin yıllık akıl almaz geçmişi, bilinen en eski tapınak kompleksi olması, semavi dinler öncesi inanç sistemleri, bunlar zaten soyut olarak bildiğimiz şeyler. Ama bu zaman yolculuğu deneyimi o soyut bilgileri daha somut, daha hissedilir ve belki de biraz rahatsız edici bir duyguya dönüştürüyor. Defne'nin korkusu aslında o dönemin bilinmezliğini, belki de tehlikelerini yansıtıyor bir yandan.
Ve tabii o büyük soru hala orada. Neden terk edildi orası yaklaşık 8.000 yıl önce?
Aynen o soru hala büyük bir sır olarak kalıyor. Kitap da bu gizemi koruyor zaten.
Tüm bu maceralardan, keşiflerden, zaman yolculuklarından sonra Yosi'nin dünya hakkındaki son değerlendirmeleri ne oluyor? Ayrılmadan önce bir özet yapıyor mu?
Evet, yapıyor. Dönüş yolunda uzay aracının ekranından çocuklara adeta bir sunum yapıyor Yosi. Ve pek de iç açıcı bir tablo çizmiyor aslında. İklim değişikliği, habitatların yok olması, korkunç boyutlardaki kirlilik, özellikle plastik kirliliği vurgulanıyor. Biyoçeşitlilik kaybı, gıda güvensizliği, ekonomik kayıplar, bütün küresel sorunları sıralıyor.
Yani karamsar bir veda mı oluyor?
Tam olarak değil. Sorunları sıralıyor ama sadece karamsar bir tablo çizmekle kalmıyor. Çözüm önerilerini de sunuyor hemen ardından. Sürdürülebilir bir yaşam tarzı benimsemek, farkındalık yaratmak, sivil toplum kuruluşları aracılığıyla değişim için baskı yapmak ve son mesajı çok net, dünyanızın geleceği siz insanların ellerindedir, diyor. Yani tüm gezinin sonunda hem bir durum tespiti hem de bir sorumluluk çağrısı var aslında.
Tam bu önemli mesajları verirken babasından mesaj geliyor galiba, dönüş vakti.
Evet, tam o sırada babasından dönüş zamanı geldi mesajı ulaşıyor Yosi'ye ve ayrılık vakti tabii ki hüzünlü oluyor.
Vedalaşma anları nasıl peki?
Vedalaşma oldukça duygusal. Hediyeleşmeler var yine. Yosi'nin gezilerden topladığı küçük biblolar, Arhan'ın ona verdiği kalemler, Defne'nin pul koleksiyonundan seçtikleri, babaannenin hazırladığı o güzelim kuru meyveler. Bunlar sadece eşya değil tabii. O kurulan derin bağın, paylaşılan anıların sembolleri haline geliyor.
Babaannenin sözü de çok etkileyiciymiş.
Evet, babaanne Yosi'ye sarılırken diyor ki, artık burada da bir ailen olduğunu bil ve bizi sakın unutma.
Bu söz, Yosi'nin artık sadece bir ziyaretçi olmadığını, bir bağ kurduğunu çok güzel ifade ediyor.
Yosi de tekrar gelme sözü veriyor ve ayrılıyorlar. Sonra kasabada yine uzaylı görüldü söylentileri başlıyor tabii.
Aynen, o klasik döngü tekrar başlıyor.
Yosi'nin gözünden çıktığımız bu yolculuk gerçekten de bize kendi dünyamıza, kendi toplumumuza, tarihimize bambaşka bir açıdan bakma fırsatı sundu. Macera vardı, keşif vardı, kültürel karşılaştırmalar vardı ama aynı zamanda çok ciddi sorgulamalar da vardı. Bir çocuğun yani Yosi'nin ağzından aktarılsa da sorduğu sorular, yaptığı gözlemler oldukça derinlikliydi bence.
Kesinlikle katılıyorum. Bu kaynakları inceledikten sonra insanın aklına şu düşünce takılıyor ister istemez. Acaba Yosi'nin anlattığı gibi kaynaklarını barışçıl amaçlarla kullanan, enerjisini sanata, bilime, yaratıcılığa yöneltmiş, daha farklı toplumsal yapılar kurmuş medeniyetler gerçekten olabilir mi evrende? Ve eğer varsa bizim gezegenimizdeki bu bitmek bilmeyen çatışmalara, çevre sorunlarına, derin eşitsizliklere baktıklarında ne görüyorlardır, ne düşünüyorlardır acaba? Belki de Yosi karakteri bize sadece keyifli, fantastik bir hikaye anlatmıyor. Aynı zamanda kendimize, hatalarımıza, eksiklerimize ama belki de potansiyelimize dair tarafsız, dışarıdan eleştirel bir ayna tutuyor. Bu aynaya bakıp ne göreceğimiz, hangi dersleri çıkaracağımız ise tamamen bize, yani insanlığa kalmış bir soru gibi duruyor. Üzerine düşünmeye değer gerçekten.